Bir haftalık aradan sonra tekrar merhaba arkadaşlar. Ve bugün bu görmüş olduğunuz ürünlerin kutu açılışını yapalım. Kanalıma hoş geldiniz. Ve bu önümde görmüş olduğunuz bu cicileri hepsini tek tek anlatayım size. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz ben Slider'da gerçekten kayda değer değişiklikler yapmayı çok seviyorum. Özellikle hem beygir gücü hem de otomobilin kalıcı bir modifikasyona sahip olması benim için en önemli unsur. Özellikle yurt dışında yarışan otomobilleri ve oradaki garajları takip ederek onların yapmış olduğu yenilikleri, bazı setupları, bazı ayarları eğrisiyle doğrusuyla kendi adıma inceleyip ondan sonra da bir işleri yapma kararı alan bir adam. Sonuçta teknik bilgim ve etraftan duyduğum bazı teknik detaylar da benim bunları araştırmam için en önemli unsurlardan bir tanesi oluyor. Öncelikli olarak bu görmüş olduğunuz ürünler yine elektronik detaylarla alakalı. Bu önde görmüş olduğunuz Link ECU Dash dediğimiz, yani dijital ekran. Beyinden gelen tüm komutları alıp, yani dataları daha doğrusu ya da ve sensörlerden tamamen ekrana yansıtıyor. Ve bu ekrana yansıttığı zaman da siz otomobildeki anlık olarak tüm gelişmeleri takip edebiliyorsunuz. Bunun dışında hepinizin aslında bildiği ve hepinizin de kullandığı bir ürün var. Bu ürün ateşleme bobini. Bu zaten olmazsa olmaz. Ama bu tip otomobillerde, işte turbolu modifiye edilmiş otomobillerde özellikle VAG grubunun, yani Volkswagen grubunun R8 diye tabir edilen ve Audi'nin R8 modelinde, yani o süper spor otomobilinde kullanılan kırmızı kafalı yüksek voltajlı bobinleri var. Gerçi Slider'da da bu bobinler mevcut. Çok uzun zamandan beri. Ama ve lakin yapmış olduğum araştırmada bu bobinlerin aslında o kadar da muhteşem olmadığını öğrendim. Derler ya iğnenin iyisi var diye. O zaman iğnenin iyisi varsa niye bende olmasın? Ya da niye Slider'da olmasın? Şimdi ilk kutu açılışını aslında bununla yapmak istiyorum arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz ürün Slider'ın yepyeni ateşleme bobini. Hepinizin yine yakından tanıdığı ve pek çoğunuzun da mutlaka ürününü kullandığı AM markası. AM markasının üretmiş olduğu, aslında marinlerde kullanılan, yani marin motorlarında kullanılan çok yüksek voltajlı bir bobin. Bu bobinin en büyük özelliği yaklaşık 40.000 volt üretiyor ve yaklaşık 103 megajoule ateşleme enerjisi var. Şimdi diyeceksiniz ki ne alaka? VAG yetmiyor mu? Aslında yetiyor arkadaşlar, yetmiyor değil. Ama işin detayına girdiğiniz zaman hepinizin bildiği gibi ateşlemenin önemi beygir almakta çok ama çok önemli. Siz eğer ki yüksek basınçlı bir otomobil ve yüksek beygirli bir otomobil, daha doğrusu motor yapmak istiyorsanız ve bu motorun da devirlerde ve üst limitlerde kullandığınızda olabildiğince iyi bir ateşlemeye sahip olmasını istiyorsanız ki misfire olmaması için, o zaman bu tarz bir ürün mutlaka ve mutlaka olmazsa olmazınız. R8 ile kıyasladığınız zaman R8'in sunmuş olduğu voltaj 20.000 volt. Bu tam çarpı 2, yani 40.000 volt. Siz 40.000 voltluk bir ateşleme gücüyle inanın silindirde, o silindir yuvasında bir ateşleme, bir patlama elde edersiniz ki akıllara zarar olur. Yani bunu niye şimdi takıyoruz? Onu da izah edeyim. Malumunuz biz otomobillerde güç elde edebilmek için avans değerini aşağı çekiyoruz. Yani otomobile avans veriyoruz. Ateşleme. Ateşleme avansı daha doğrusu. Ateşleme avansını verdiğiniz zaman herhangi bir şekilde vuruntu oluşmaması için sizin ateşlemenin olabildiğince kuvvetli yapılması gerekiyor ki piston alt ölü noktadan üst ölü noktaya çıkana kadar yanma devam etsin. Şimdi bu noktada da bu tip bir bobin her zaman yüksek devirlerde ve bu tarz yüksek basınçlarda ihtiyaç duyulan voltajı üretecek ve de devir çevirirken de ve dediğim gibi yüksek beygirler elde ederken de bunun oldukça fazla artısını görürsünüz. Beygir olarak söylemeyeyim ama bir rivayete göre doğru ayarlandığında, ki zaten doğrusu yanlışı olmaz bu işin, hani bir 40-50 beygire kadar fark yarattığı söyleniyor ama ben daha denemedim. O yüzden söylemek istemiyorum. Tabii bundan elimde 6 tane var. Sonuçta 6 silindirlik bir araç olduğu için. Bobinin yanına ne lazım? Bobini neyle bağlayacaksınız? Bujiye. Tabii ki kabloya. O zaman bunu kapatalım tekrar. Şöyle kenara kaldıralım. Ve o zaman elimize yine Amerika'nın önemli markalarından bir tanesi olan MSD, yani MSD'nin ateşleme, daha doğrusu bobin kablolarını inceleyelim. Bu bobin kablosu da yine kaliteli ve iyi olmak zorunda. Çünkü burada da milisaniyeler çok önemli. Bunun en büyük özelliği bu, tabii ki 8 silindire göre geldi. Ama kutuyu açtığınız takdirde, hani ben size şöyle ucundan göstereyim. Şöyle daha rahat görürsünüz herhalde. İçinde böyle mesafesini, uzunluğunu kendinizin ayarlayabildiği, artı böyle ilave soketleri de olan, bütün bağlantı elemanları olan bir kit çıkıyor. Bakın böyle bir. Bunu zaten bujiye giriyorsunuz. Bunun ağız kısmını da bobine takacaksınız. Şimdi burada en önemli kriter şu. Kablonun iletkenliği ve o voltajı koruyabilmesi çok önemli. Zaten bunun üzerinde de 8,5 mm kalınlığında olduğu yazıyor. Bunun gibi bazı detaylar mevcut. Burada bir hassas konu var. Ateşlemenin biliyorsunuz milisaniyeler içerisinde olduğu aşikar. Hepiniz tarafından biliniyor. Burada da önemli unsur şu. Burada bu kablonun uzunluğunun hepsinin her silindire eşit ayarlanması lazım. Yani siz eğer ki birini 1 milimetre bile kısa ayarlarsanız ya da uzun, inanın sinyali iletme süresinde milisaniye kayıplar oluyor. Bu kayıplarda ateşleme ile alakalı sizlere sorun çıkarabilir. Bu yüzden bu tip bir modifikasyonda mutlaka ve mutlaka kablonun mesafesini aynı ölçüde ayarlamanız şart. Bunun haricinde de şu görmüş olduğunuz Bosch'un sensörü var. Yine bu da bir VAG grubu için üretilen bir sensör. Bu sensörün de amacı nedir arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu bir basınç sensörü. Basınç ne alaka? Şimdi turbo basıncı için tabii ki gerekli şeyleri beyin okuyor. Ama biz biliyorsunuz otomobile bir de NOS bağlıyoruz. NOS bağladığımız için de NOS'un da kendine göre bazı önemli detayları var.
NOS'un da basıncı, doğru çalışma aralığı bilinen bir şey. Yani 900 PSI ile 1200 PSI, yani 60 barla 80 bar basınç aralığında en verimli çalışma anını yakalıyor. Bunun altında olduğu takdirde olmaz. Bunun üzerinde olduğu zaman da basınç çok arttığı için artık tehlike çanları çalıyor. O zaman ne yapmak lazım? Biz bir manometre ile bunu görüyoruz manuel olarak ama ben dedim ki bunu artık dijital olarak görelim. Ve o yüzden de Link beynimizin girişlerinden bir tanesine NOS basıncını ölçen bir sensörü de bağlamak en doğru karar olacak. Bunu bağladığımız takdirde beyin NOS basıncını görüyor olacak ve biz ona şu komutu verebileceğiz. Diyeceğiz ki 80 bar, işte 60 barla 80 bar aralığında çalıştığı zaman ya da bu basınç uygun olduğu zaman NOS'u çalıştır. Olmadığı takdirde NOS'u çalıştırma. Hatırlarsanız 2019 senesinde NOS tüpüyle alakalı yanlış bir bağlantıdan dolayı motor kırmıştım İzmit Körfez pistinde. Bunun da ceremesini bayağı çektik. Sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yiyormuş. Bu işin de tecrübesini yaşadıktan sonra artık dedik ki ipimizi sağlam kazığa bağlayalım ve bunu da dijital olarak doğru bir sensör sistemiyle görelim ve beyne bağlayalım. O da gerekli komutları gerekli hallerde versin ve otomobilden herhangi bir zarar çıkmasın. Bunu da yaptıktan sonra gelelim diğer unsura. Biliyorsunuz ateşleme, basınç, yanma odası, bunların hepsi zaten motorun tüm detaylarını anlatan terimler. Ama asıl konulardan bir tanesi de şu. Bizim için egzoz sıcaklığı da çok önemli. Egzoz sıcaklığı otomobilin yanma odasında aslında var olan patlamanın derecesine göre sizlere bazı ipuçları veriyor. Yani verimli ya da verimsiz. Yani düşük ısı zaten olmaz ama hani belli bir oranda olması gereken bir ısı değeri vardır. O ısı değerinin üzerinde olduğu takdirde silindir odasında, yanma odasında bir sıkıntı var. Hani başka sorunlar burada mevcut diyebiliyorsunuz. Şimdi biz bu değerleri normalde direkt 6 silindirin hepsinin çıkış yaptığı direkt egzoz ağzından okuyoruz. Halbuki bunun bence olması gerekeni ve pek çok otomobil üreticisinin ve modifiye severin de aslında yaptığı yüksek modifikasyonlu otomobillerde her silindirde EGT sensörün olup her silindirdeki sıcaklığı görmek, tabiri caizse basınç değerlerini yakalamak en önemli modifikasyon. O zaman dedik ki biz de 2021 yılında bu tarz bir iyileştirme yapalım ve sevgili Mapper'ım Özgün'le beraber hem otomobilin ayarlamasını, yani silindir başına avans değerini daha iyi ayarlarız, hem de daha yüksek güç çıkartırız dedik. Sonuçta sıralı 6 silindirli otomobillerde genelde arkaya doğru olan silindirlerin içerisi 1, 2, 3, 4'e göre çok daha fazla ısınıyor. 5. ve 6. silindirler diğer 4 silindire göre biraz daha fazla ısınıyor. Bunu da bir şekilde doğru ayarlamak için ya da tabiri caizse enjektörü biraz fazla işletmek ve orayı soğutmak adına Bu tip bir sensör sistemi aslında doğru bir karar oluyor. Bu paket içerisinde toplam 6 tane var. Gerçi 5 tane kaldı. Bir tanesi elimde. Sevgili Hakan Çalışkan'dan aldım. Türkiye'de birçoğunuz mutlaka tanıyordur. Maxi Gorgeous isminde bir firması var. Ve bu tarz otomobillere dijital göstergeler yapıp üretip pek çok veriyi, datayı sizin dijital olarak, sağlıklı olarak okumanızı sağlıyor. Ve o da Türkiye'ye EGT sensörü getiriyor. Kendi de satışını yapıyor. Ve bu EGT sensöründen kendisine 6 tane aldım. Bir CAN bus modülüyle EGT to CAN dedikleri, o da ECU Master markasının EGT to CAN modülü. O modülden de sipariş ettim. O modülde inşallah bu önümüzdeki hafta, yani siz bu videoyu izlediğiniz hafta elime geçmiş olacak. Onları da bir sonraki videoda sizlere detaylandıracağım. Efendim şimdi buna da baktığımıza göre gelelim benim için en önemli kutu açılışlarından bir tanesine. Şu görmüş olduğunuz oyuncak yani gerçekten çok neşeli bir şey benim için. Efendim hemen açıyorum. Şunu koyalım şöyle. Gerçi bu kaçıncı açışım bilmiyorum ama kendim için tabii ki açtım arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim. Şöyle koyalım. Ay heyecan yaptım tekrar. Ta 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 tam. İşte bir Link ECU Dash. Fena bir şey ha. Durun şunu kaldırayım da elimize alalım. Evet arkadaşlar, işte bu ürün gerçekten bomba bir ürün. Link'in aslında kendi orijinal ürünü değil. Onu söyleyeyim. Bu AIM marka. Bakın hemen sticker'ını da göstereyim size. Şöyle yakınlaştırayım. Aslında AIM markasının Link ile beraber, yani kendi aslında ürettiği bir modelin üzerine Link'le anlaşmasına istinaden Link'in logosunu koymuş. Ürün tamamen AIM'in kendi ürünü. Bir kere en büyük modeli bu 7 inç olanı. Bir de bunun 5 inç olanı var ekran olarak. Daha küçüğü var. Tabii ki aralarında belli miktar fiyat farkı var. 200 dolar civarı. Bu ürün yaklaşık 1200 dolar yurt dışı satış fiyatı var. Tabii Türkiye'ye geliş nakliyesi gümrüğüyle beraber yaklaşık işte 1500-1600 dolarları geçiyor. Yani yuvarlak şöyle söyleyeyim, bu elimde görmüş olduğunuz ekran 10.000 TL civarı. Türkiye gelişi, yani benim elime ulaşış haliyle. Sizleri çok seviyorum. Benden şimdilik bu kadar. Umarım bu tip videolar hoşunuza gidiyordur. Biraz teknik, biraz ürün ve biraz da aksiyon gelecek. Bunları bence kaçırmayın. Her şeyin bir zamanı var. İnanıyorum ki bu parçaları monte ettikten sonra pistteki ilk günümüz çok keyifli geçecek. Görüşmek üzere.